Mı? Yani daha öncesinden duyduğunuz.
Yok, tamamen bana göre yapılmış bir şey. Yani sözleri, müzik, aranjman, her şey sıfırdan yaptık. Sırbistan'da gelecektik klip çekmek için.
Hı hı.
Ama pandemi olduğunda için yani gidemedim.
Pop müzik olacak değil mi yani? Tamamen.
Evet, öyle diyebilirim.
Birazcık mırıldansanız aslında.
<laughs> Ya bir bakalım yani Mayıs'ta inşallah. Yani yazda eğer bu aşık bulunursa ve biraz bir rahatlatırsak eğer tabii ki yani zaten stüdyoya girip yani şeyde okuyacağım ve yazda düşünüyorum yani tekrar bir tane single'ı sizinle muhteşem sürpriz yapmak.
Peki bunlar daha öncesinden yapmışsınız zaten. Devamlı eleştiri alıyordunuz. Bu konulara
Oldu olsun yani ben o eleştiride çok böyle bir ağır bulamadım ya hiçbir zamanda. Zaten her şeyi eleştirmek lazım yani. Herkes başka bir düşünce var. İnsan hepsi aynı değil yani. Hepimiz başka düşünüyoruz. Yani iyi eleştiriler oldu, kötü eleştiriler de oldu. Yani hayatında her şey böyle yani. Sadece benim şarkıda söylediklerim de değil yani. Ya ne bileyim, konuştuğum Türkçeyi de tut. <laughs> Ne bileyim, yani ne bileyim yaptığım hareket de belki yani neyse insan her zaman bulmak istiyorsa bulur. Yani birisi seni beğenmiyorsa, sevmiyorsa mutlaka bir şey bulur.
örnek aldığınız bir sanatçı var mı bayan olarak? Pop'ta.
Ne için?
Örnek aldığınız bir sanatçı var mı?
Yok. Ya ben müzik zaten okuldan çocukken başladım.
Evet.
Konservatuvar okudum. Piyano çalıyorum, beste yapıyorum kendime. Yani böyle bir kendime müzik, aşk, sevgi olarak yani bu yola gittim. Yoksa ben şimdi ona idolüm oldu diye bunu yaptım bir şey yok yani. Sevdiğim bir şeydi. Kendimi yakıştırdım. Sahneler senelerce aldım. Şovları da yaptım. Benim işim zaten show business olduğu için kendime çok yakın buldum. Onun için
Hadiseyi nasıl buluyorsunuz? Biliyorsunuz yeni bir single çıktı.
seviyorum, harika. Bayılıyorum yani. Yani bence de Hadise Türkiye'de çok iyi bir örnek ve şarkıcı. Hem de şovunu yapıyor kadın, sesini çok güzel. Aynı zamanda sahne dolduruyor.
Hadise mi Demet Akalın mı?
İkisi de beğeniyorum. Bir şey söylemek istemiyorum şu an. <laughs> Birbirisi girmesin. İkisi de çok güzel. Ben ikisini beğeniyorum.
Peki, teşekkürler.
Rica ediyorum.